Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih dört Eylül Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Amerikan Merkez Bankası Fed, kripto paraları çok yakından ilgilendiren önemli bir konferansa hazırlanıyor. Banka, stabil coinler, tokenizasyon ve yapay zekaya odaklanacak bir konferans düzenleyeceğini ilan etti. Konferans için belirlenen tarih ise yirmi bir Ekim. Amerika Birleşik Devletleri'nin finansal piyasaları düzenleyen en büyük iki kurumu S E C ve C F T C'den kriptoya müjde geldi. Yapılan ortak açıklamayla Nasdaq ve New York borsası gibi borsalarda kripto para işlemlerine izin verilebileceği bildirildi. Uzmanlara göre bu gelişme yakında hisse senetleri borsalarında Bitcoin, Ethereum ve diğer kripto paraların da işlem görebileceği anlamına geliyor. İki borsanın günlük işlem hacmi yüz milyarlarca doları buluyor. Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance, üç kripto parayı liste dışı bırakacağını duyurdu. Bu kripto paralar B E C, Hi-Fi ve S L F olacak. Delist işlemi on yedi Eylül'de yapılacak. Kararın ardından söz konusu kripto paraların her biri yüzde otuzun üzerinde değer kaybına uğradı. Ethereum ağında coinlerini stake etmek isteyenlerin sayısında da ciddi artış görülmeye başlandı. Son dönemde çıkış kuyruğunun dokuz yüz bin adet E T H'ye dayanmasının ardından giriş kuyruğu da yüksek seviyelere ulaştı. Stake edilmek için bekleyen Ether adedi sekiz yüz altmış bini geçti. Bu rakam iki bin yirmi üçün Eylül ayından bu yana ilk kez görülüyor. Nasdaq'ta listelenen Portage Biotech, AlphaTon Capital olarak yeniden adlandırıldı. Şirket, geçirdiği bu dönüşümün ardından Toncoin rezervi oluşturmayı planladığını açıkladı. Buna göre AlphaTon yüz milyon dolarlık Toncoin satın alacak. Böylece son dönemde sayıları giderek artan kripto hazine şirketlerine bir yenisi daha eklendi. Trader ve balina seviyelerini seçen katıl üyelerimiz bugünkü haber videomuza üç saat daha erken eriştiler. Hafta içi her gün yayınladığımız kripto gündemi içeriklerini herkesten önce öğrenmek ve bize destek olmak isterseniz hemen aşağıdaki katıl butonuna tıklayıp trader veya balina seviyesini seçebilirsiniz. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.